Arkadaşlar herkese selam. Jordan Peterson serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu seride Jordan Peterson içeriklerinden bazı kesitler üzerine hep birlikte kafa yoruyoruz. Jordan Peterson bir psikolog, bir yazar, bir akademisyen. Bizlerle iletişimini kurduğu bu fikirler üzerine otuz beş yılı aşkın süredir çalışıyor. Gelin birlikte hayatını, hayatın en karmaşık problemlerini çözmeye adamış bir insanın fikirleri üzerinde düşünelim. Videomuz Jordan B. Peterson Clips kanalından alıntı. Videomuzun başlığı şöyle: Steps to take in order to become better than you were in the past. Geçmişten daha iyi bir pozisyona gelmek için atmamız gereken adımlar nelerdir?
What are some steps to take in order to become better than the person I was in the past? You
Videomuz bu soruyla başlıyor.
need to lay out a vision of yourself as an ideal.
Öncelikle kendinizin bir versiyonunu gelecek için bir ideal olarak ortaya koymalısınız. Gelecekte kim olmak istiyorum? Olmak istediğim kişiyi düşününce bu kişi nasıl biri? Ne gibi değerlere sahip? Nasıl görünüyor? Ne yapıyor?
Who do you want to be
Kim olmak istiyorum?
five years from now?
beş yıl sonra nasıl biri olmak isterim?
What do you want your life to be like across the most important dimensions of your life?
Nasıl bir hayatınız olmasını istiyorsunuz? Hayatın en önemli başlıkları altında hayatınızın ne gibi yerlere gelmesini bekliyorsunuz? Bu başlıklardan bazıları aile olabilir, kariyer, iş, ekonomik hedefler, sosyal hayat. Bu gibi temel şeylerin nereye doğru evrilmesini istiyorsunuz?
You need a vision of that.
Bununla ilgili bir vizyona sahip olmanız gerekiyor. Hatta bununla ilgili net bir görsele bile sahip olmamız gerekiyor.
First of all, something to aim at.
En başta yapacağımız iş bu. Hedefleyeceğimiz bir şey olması gerekiyor. Dünden bugüne iyileşmek derken dün ve bugün arasında bir çizgi hayal ediyoruz, değil mi? Bu belki bir zaman çizgisi olabilir fakat çizgi kendi içerisinde bir doğrusallık barındırıyor. Yani geçmiş ve gelecek arasında bir çizgi çizdiğimizde aslında bu doğru bize gitmemiz gereken yeri gösteriyor. Yani biz eğer geçmiş ve şimdi arasında en ufak bir fark istiyorsak bile bunun bir doğrusallığa sahip olması gerekiyor. Ve biz bu doğrusallığı sağlamadığımız sürece geçmişin ve geleceğin birbirinden nerelerde ayrıldığını, ne yöne doğru gitmesi gerektiğini bilemiyoruz. Ve darmadağınık bir süreç işliyor.
What would you like your family relationships to be like if they were ideal?
Aile ilişkilerinizin idealde nasıl olmasını hayal ederdiniz?
What would your intimate relationship be like if it was better?
Daha iyi olsaydı idealde en yakın ilişkinizin nasıl olmasını isterdiniz?
What would your job be like or your career?
Kariyerinizin nasıl bir yöne doğru evrilmesini istersiniz? beş yıl sonra, on yıl sonra kendinizi çalışırken hayal ettiğinizde nasıl bir ortamdasınız? Ne için çalışıyorsunuz? Kim için çalışıyorsunuz?
How might you take care of yourself mentally and physically?
Fiziksel sağlığınızın ve akıl sağlığınızın sorumluluğunu nasıl alıyorsunuz? Hayatını daha iyiye götürmek isteyen bir insanın daha sağlıklı olmak için de bir vizyona sahip olması gerekli. Tüm bu boyutlarda hayatınızın gelebileceği noktayı hayal ettiniz mi? Bu kategoriler altında gitmek istediğiniz yerleri iyi düşündünüz mü?
How do you make intelligent use of your of the time that you have for yourself?
Kendinize ait olan zamanı nasıl değerlendireceksiniz? Yani iş, aile, geri kalan diğer sorumluluklar dışında kendinize kalan zamanı nasıl iyi bir şekilde akıllıca değerlendirebilirsiniz? Çünkü bu zamanı hayatın bu ana kategorilerindeki hedeflerimizi zarar verecek şekilde de kullanabiliriz. Ama aynı anda hepsine katkı sağlayacak şekilde de kullanabiliriz.
How do you continually educate yourself? How do you illuminate yourself
Kendinizi eğitmeye nasıl devam edeceksiniz? Önceki videolarımızdan birinde eğitimin hayat boyu sürdüğünü, sürmek durumunda olduğunu konuşmuştuk. Peki bunu bilinçli bir şekilde yapmaya nasıl devam edeceğiz? Kendimizi nasıl aydınlatacağız? Bilmediğimiz şeylere karşı, bizim için karanlık olan alanlara karşı tavrımız ne olacak?
philosophically and spiritually?
Hem felsefik olarak hem de ruhen kendimizi hayatın bize yolladığı karanlıklara ve bilinmezliklere karşı nasıl eğiteceğiz? Hayatın trajedileriyle nasıl başa çıkacağız?
You need a vision for that and, and a plan. And then you have to decompose that into steps
İşte bu soruların cevaplarına ihtiyacımız var. Gitmek istediğimiz yerle ilgili bir vizyona ve bir plana ihtiyacımız var. Sonra bu planı bir yapılacaklar listesine dökebiliriz ve belki bu listeden günlük olarak, haftalık olarak, aylık olarak yapmamız gereken şeyler açığa çıkacak.
that'll lead you in that direction.
İşte böylelikle kendimizi daha iyiye götürebilecek adımları bulabiliriz. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu insanın kendi üzerinde çalışmasını gerektiriyor. Bu videoda örneklerini verdiğimiz soruları insan kendine sormalı. Ve bu soruları sormanın ilk koşulu günün içinde bu sorulara zaman ayırmak. Eğer sabah kalkıp gece yatağa girene kadar bu sorulara hayatımızda yer vermiyor isek bizim gelecek hakkındaki vizyonumuz belirsiz demektir. Hayat yönümüzdeki bu belirsizlik bizi darmadağın bir hayata sürükleyebilir. Kendimizi zamanın içerisine atılmış hissedebiliriz. Evet, eğer insanın gitmek istediği yön yeterince belirgin değilse zaman okyanusunun içerisinde derme çatma bir sal üzerinde kalmış gibi değil miyiz? Fakat eğer hedeflerimiz belliyse, bizi gitmek istediğimiz yere götürecek bir planımız varsa, bunun günlük kırılımları, aylık kırılımları ve yıllık kırılımları varsa, bu konuda sorumluluk alıyorsak eğer, sanki zaman bizim için işlemeye başlıyor değil mi? beş yıl sonrası için bir hedefi olan insan, o beş yıl geçtikten sonra geriye dönüp baktığında belki bir yol görecek. Ama zaman okyanusunun içine atılmış, bir sal üzerinde çırpınan, en yakın karayı göremeyen bir insan dönüp geriye baktığında, ki geri bu durumda neresi onu bile bilmiyoruz, darmadağın bir hayat görecek. Hayatımızın daha iyiye taşınması, hayat hikayemizin işlerliği, hayat anlatımızın devamlılığı için Hepimizin belirgin bazı hedefleri olması gerekiyor arkadaşlar. Ve bunun ilk koşulu günün içerisinde bu soruları kendimize sormaya zaman ayırmak. Dilerim ki bu videodan sonra bir defter, bir kalem alır, masanıza oturur ve bu sorulardan bazılarını kendinize sorarsınız. Evet, bu soruları cevaplamak Instagram'a bakmaktan veya YouTube'da başka bir videoyu daha izlemekten çok daha zor. Ancak aradığımız şeyin kolayca bulunmayacağını aslında hepimiz biliyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu ana kadar benimle birlikte fikir yürüttüğünüz için teşekkür ederim. Videomu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden olumlu geri bildirimler aldıkça ben de bu içerikleri üretmeye devam edeceğim. Hepinizi seviyorum ve saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.